ishq ka rang safed.
Şikayetini alacağım ama anlamadığım bir şey var.
Nedir?
Senin kocan çocuk değil ki böyle ortadan kaybolsun. Ya senden habersiz bir yere gitti ya da birileri onu kaçırdı. Kocanın düşmanları var mı?
Hayır komiser bey, düşmanımız yok. Belki de o, o adamlar...
Benimle açık konuş.
Dün bir şey oldu komiser. İki serseri vardı. Kamini'nin peşini bırakmıyorlardı. Dün beni de kaçırıp zorla o metruk binada alıkoydular. Sonra da Kamini'yi tehditle oraya getirdiler.
Niçin polise haber vermediniz?
Aa, ko- kocam Viplav oraya bu yüzden gitti. Birkaç fotoğraf çekip döneceğini söylemişti. Sonra da gelip şikayetçi olacaktı.
Anladım. Devam et.
Bana öyle geliyor ki efendim, o, o serseriler olabilir.
Eşkallerini verebilir misin?
Evet, evet.
Tamam, robot resimlerini çıkarın.
Ben resim yapamam.
Sen değil, onları uzman memuru yapacak. Tivari, Mişra'yı buraya yolla.
Amirim.
Komiser bey, acele edin.
Kamini? Ne daldın öyle? Ne oldu?
Hiç, orada kendimi bir, bir, bir garip hissettim. Sanki biri gizlice beni gözlüyormuş gibi.
Kamini, kendini toparlasan iyi olacak. Bu senin hayal gücün. Sana oyun oynuyor. Burada sadece ikimiz varız, bunu biliyorsun. E korkma artık, bizden başkası yok.
Ee, sen ne düşünüyorsun?
Ben mi? Aslında Dani'yi düşünüyordum. Zavallı kim bilir ne kadar merak etti. Ona ulaşma şansım da yok. Araba da telefon da aynı anda bozulmak zorunda mıydı sanki? Ama ben eminim. Beni aramak için buraya gelecektir. Keşke o da burada olsaydı.
Ama kaderde bu varmış.
Anlamadım.
Yani demek istediğim her ne olduysa bunda bir kontrolümüz yoktu. Ama oldu.
Haklısın, olan oldu artık. Ben çok acıktım. Peki ya sen? Arabada bir şeyler olabilir. Dani her zaman koyar. Hemen döneceğim.
Viplav, ben de geleyim.
Dinle Kamini. Endişe etmen yersiz. Korkacak hiçbir şey yok artık. Ben hemen dönerim. İki dakika.
Ve
Evet, bu adam komiser bey, ta kendisi.
Buyurun komiserim.
Tamam Mişa, sağ ol.
Tamam.
Tamam bayan, biz bununla ilgileniriz. Gidebilirsiniz.
Hayır olmaz komiser bey. Ben de sizinle geleceğim.
Hayır bayan, bırakın polis işini yapsın.
Komiser bey, size yardımcı olabilirim. O serserileri gördüğüm yerde kolayca tanırım.
Ama bu kurallara aykırı bayan.
Onları yakalamak istiyorsanız bırakın size yardım edeyim. Bunun nesi kurala aykırı?
Bana işimi öğretme.
Beni anlamak istemiyorsunuz komiser. Kocamdan on iki saattir haber alamıyorum. Ben burada böyle bekleyemem. Bu yanlış. Rica ediyorum. Beni de götürün. Lütfen komiser bey.
Ben demiştim, Dhaani mutlaka bir şey koymuştur. Bisküvi. Benim Dhaani hep böyle tedbirlidir.
Affedersin. Bekle, ben hemen temizlerim.
Hayır hayır, gerek yok.
Hayır, izin ver.
Ne romantik bir sahne.
Kamini?
Dhaani.
Her şey yolunda mı? İyisin değil mi? Beni ne kadar korkuttuğunu biliyor musun? Neler yaşadığımı bilemezsin. Telefonda çığlık sesini duyunca başına bir şey geldi sandım. Ne yapacağımı bilemedim. Telefonun da kapalıydı. Sana ulaşamadım.
Her şey yolunda. Yolda gölete düştüğü için bağırdı. Ben de onu kurtarmak için suya girince telefonum ıslandı. O yüzden seni arayamadım.
Herkes iyi değil mi?
Evet komiser. Biz iyiyiz. Sağ olun.
Karın çok korktu. Saatlerce polis merkezinde bekledi. İnsan bir haber verir, öyle değil mi?
Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum ya. Telefonum suya düştü. O yüzden haber veremedim.
Tamam, gidelim hadi.
Komiser, arabam da arızalı.
Tamam, biz sizi bırakırız. Bizimle gelin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kamini, lütfen kızma bana. Polise gidip o serserilerden şikayetçi olmalıydım. Buna mecburdum. Polise o ikisinin eşkalini de verdim.
İyi ettin Dhaani, sen doğru olanı yaptın. O kadar çok korktu ki anlatamam. Bir ara beni bile onlardan biri sandı hatta. O iki serserinin yakalanması şart, bu kesin. Gidelim mi? Hadi.
Viplav,
O, o şey...
ben temizlerim.
Bisküvi.
Muhtemelen içine işlemiştir. Çıkarmak kolay olmayacak.
O kadar değil. Ben çıkarırım.
İşte benim karım bu denli becerikli. İşini iyi bilir o. Gidelim artık. Hadi, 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 hadi.
Sonunda geri döndünüz oğlum. Dhaani bizi gereksiz yere endişelendirdi. Başınız dertte demişti. İyisiniz değil mi?
Aslına bakarsan büyük baba.
Nedir bu halin kızım?
Şey, aslında hal halacığım, Kamini yolda ufak bir kaza geçirdi.
Ne oldu canım?
Aa, şey... Hala, yolda ayağım kaydı. Dengemi kaybettim ve bir gölete düştüm. Ama iyiyim şimdi.
Tamam, iyi. Sen öyle habersiz nereye kayboldun?
Aslında e, hala ben...
Polise haber vermiş ve...
Polise gidecek ne vardı ki? Kanun böyle şeylerle meşgul edilir mi? Alt tarafı ayağa kaymış ve düşmüş. Sen ortalığı ayağa kaldırıyorsun, yok artık.
Hayır hala, Dhaani doğru olanı yaptı. Çünkü ikimiz orada mahsur kaldık. Ne telefonumuz vardı ne de araba çalışıyordu. Birine haber vermem imkansızdı. Hepiniz burada endişe içindeydiniz. Dani'nin polise gitmesi en doğrusuydu.
Evet hala. Yoksa o ıssız yerde bize kimse yardım edemezdi. Teşekkür ederim Dhaani.
Anne, sen üstündeki ne?
Ne var bunda canım? Bak ben de renkli giyiyorum. Duluz diye sürekli beyaz giymek zorunda değiliz ki.
Bunda kesinlikle haklısın halacığım. Bu düşüncene sonuna dek katılıyorum ben.
Tamam. Hepiniz yorgun olmalısınız. Gidin dinlenin biraz hadi.
Herkese iyi geceler.
Kamini, sen de dinlen biraz, tamam mı?
Gözüne bir şey mi kaçtı senin?
Ne?
Bilmem, sen söyle. Yanakların al al olmuş sanki. Orada bir şey mi oldu?
Hayır hala. Hem ne demek istedin? Ben bir şey anlamadım.
Ben insanın sadece yüzünü değil, kalbindekini de okurum. Açık konuş benimle. Ona aşık mı oldun sen?
Hala ne diyorsun sen? O evli biri. İzninle.
Tek sorunumuz da bu zaten.
Affedersin. Balayımız gibi bu gezi de iptal oldu. Kızmakta haklısın. Bak. Affet beni. Gerçekten kötü hissediyorum. Seni o geziye götürmeyi çok istedim.
Hayır Viplav, sana kızgın değilim. Aksine mutluyum ben. Önemli olan sağ salim dönmüş olman. Başka ne isteyebilirim ki?
Elektrikler kesildi.
Önemli değil. Hemen bir mum yakarım.
Aslında böyle daha iyi. Bekle sana yardım edeyim.
मेरे ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed. मेरे ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed. मैं ही नहीं जग बोले, मैं ही नहीं जग बोले, कहे गीता कहे वे। ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed.
Niye hala o ruj izini sormuyorsun bana?
Viplav, bizim evliliğimizde en ufak bir şüpheye yer yok. Senden asla hesap sormam. Aksi halde evliliğimizin bir anlamı kalmaz. Bu yüzden bir şey sormadım.
Seni seviyorum Dhaani. Seninle her şeye varım ben. Ama her şeye.
Kahvaltı sofrası hazır. Hadi buyurun.
Tamam, olur. Hı hı.
Kamini nerede? Kamini canım. Ne oldu? O valizle ne yapıyorsun? Biri senden gitmeni mi istedi?
Hayır hala. Ben burada misafirdim. Ama herkes bana karşı o kadar iyi, o kadar sevgi doluydu ki biraz daha kalabilirim dedim. Ama şimdi gitme vakti geldi.
Ama acelen ne canım? Burası senin de evin.
Hala, lütfen anlamaya çalış.
Gitmek için benden izin aldın mı?
Şimdi soruyorum. Lütfen. İzin ver gideyim.
Daha birlikte vakit bile geçiremedik kızım. Sen şimdiden gidiyorsun.
Bir şey mi oldu? Bir sorun varsa söyle lütfen.
Ah, hayır, ne olabilir ki? Birlikte çok güzel vakit geçirdik. Sizlerle beraber olmak benim için çok keyifliydi. Ama şimdi eve dönme vaktim geldi.
Kamini, niçin birden gitmeye karar verdin? Birkaç gün daha kal. Daha sohbet bile edemedik.
Dhaani, ben uçak biletini almıştım. on ikide alanda olmalıyım. Gitmek zorundayım.
Benimle gel sen.
Ne oldu ki hala?
Sözümü dinle. Benimle gel.
Hala. Hala sorun ne? Hala neden beni... Söylesene ne oldu?
Acı yüzünden değil mi?
Acı mı?
Acı çekiyorsun sen. Bunu gözlerinden okuyabiliyorum. Benden saklamaya çalışma. Hissettiklerini anlamam için bir kere bakmam yeter.
Hala, ne, ne demek bu? Seni anlamıyorum.
Kendini kandırmayı bırak Kamini. Gerçekten kaçmaya çalışma. Kabul et. Gerçekle yüzleş kızım. Sen Viplav'a aşık oldun değil mi? Bunu başkaları görür mü bilmiyorum. Ama ben görüyorum. Gözlerinde, bakışlarında, bütün davranışlarında. Her şey ona aşık olduğunu gösteriyor.
Hala, uçağı kaçıracağım.
Demek hatıralarını yanına alıp buradan gideceksin. Peki ya gerçekleşmeyen hayallerin? Onlar ne olacak? Sen cesur bir kızsın. Umudunu yitirmemelisin. Bir şeyi istiyorsan uzanıp almak zorundasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.